O kadar güzel ki.
Bu güzeldir.
Yani Özbekistan'da şunu çok güzel yapıyorlar. Bütün etleri lokum lokum böyle yumuşacık. Herhalde yağıyla pişirdikleri için mi bilmiyorum ama. Abi ben bunu yarım porsiyon değil de bir tam porsiyon alsaymışım keşke. Vallahi 59 dakika yürüdük ettik ama hakikaten değdi. Şu da şöyle güzelim son lokmam. Ah.
Ben heyecanlandım, düşüyor diye.
Ama hakikaten değdi. Şu da şöyle güzelim son lokmam. Ah. Yemin ediyorum belki de şu ana kadar tat olarak
Bu güzeldir ya. Aleykümselam. Abi arkadan çarpan ceza alıyor. Onun için. <laughs> Amına koyayım Ziksel. Oğlum sen hala orada mısın? <laughs> Oğlum Ziksel. Sen Ziksel. Bak Mubot sana ceza vermiş. Tamam, sıkıntı yok. Arkadan çarpan ceza alıyor, tamam. Öğrendim onu artık. Onu çözdük. Problem yok. Burada biraz reklam hissettim.
Dedim ya. Kalma bir otele gelmiş vaziyetteyiz. Eyvallah amcam, eyvallah. Şimdi nedense en fazla 16 var ama 17. katında manzaralı bir bar olması ve barda böyle bira falan
Demek ki o 17. kata gizli çıkılıyor. Orada gizli işler dönüyordur kardeşim. Bunu da ben mi söyleyeyim? Oraya merdivenden özel bodyguardlar duruyordur. Orada gizli işler.
filan içecek keyfi yapabiliyormuşsunuz. Ama nedense 16 var en fazla. Ve 16'ya geldik. Bakın şu taraflarda full Özbekistan'ın en ünlü otelindeki odalar.
Oy you there. Stop.
Ancak Çinlilerin soğuk hava yüzünden verdikleri kayıplar etkili bir saldırı yapamamalarına sebep oldu.
Your money or your life.
Ayrıca Mete Han dışarıdan gelecek tehditlere karşı tedbirliydi.
Çok iyi oldu, çok iyi oldu. Battal. Gel. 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 Battalı da göstereyim hadi. Gel. Gel. Gelsene lan şerefsiz. Gelmiyor ya bu amcık. Bir şeye kilitlendi orada, onu izliyor. Gelmiyor. İyi de boyamak lazım. İnşallah o da olur. İnşallah o da olur kardeşim. İnşallah onu da hallederiz. Çop. Hoş geldin. <laughs> Messi Barcelona tesislerine veda ediyor. <laughs> Amına koyayım. <laughs> Oh bana bu.
Makarnamız var. Ve dırın dırın.
Oy, ekmek bir de çıtır çıtır alacak. Çıtır çıtır. <laughs> Allah'ım lütfen beni şu obezlik belasından kurtar ya Rabbim.
Oh, I didn't know that. Oh shit.
Amını sikeyim, korktum. Bilmesem bunu. Bu ne kardeşim, bu ne ya? Bu yenir mi? Bu yenir mi? Bu ne ya? Ya oy yazmayın burada amına. Şurada şunu şöyle görsen yurt dışında. Ey, bu ne ya? Bu yenir mi? Bu yenir mi diyeceksiniz.
Kadar güzel bir domates sosu olmamış. Bir tık tatsız kalmış. O açığı da böyle soğanla kapatmaya çalışmış. Yapıyorum. Galiba güneş ışını böyle cildi yaşlandırıyor muymuş da şöyleymiş de böyle vitamin onlar okey de bir ton da zararı var imiş. Şimdi Orta
Vallahi kardeşim çok önerdim. Kesinlikle güneş kremi sür dedim. Teşekkür ediyorum beni dinlediğin için Hamza.
Asya'daki
Nickimi güzel okursan teşekkür ederim.
ülkelerden bir tanesi olan, Türkiye'nin kardeş ülkelerinden bir tanesi olan Özbekistan'a geldik gelmesine, ama Özbekistan'ın Taşkent şehrindeyim. Taşkent şehri ise Semerkant, Buhara
Bu adamlar neden duruyor? Sürekli arkadan çarpan suçlu olduğu için mi? Bilmiyorum. Bu adamlara cezası verilmeli dostum. Hay amına koyayım. Bana denk gelmez ki böylesi. İnip ağzını yüzünü dağıtacağım. 50 kere vuracağım kafasına. Geçenlerde ışıklardaydım. Yahu kırmızı ışıktan geçeyim dedim. Yarrağın teki karşıma çıktı. Bir de ne olsun, adam bıçak çekti. Harbi diyorum, adam yürüyen cinsellik oğlum.
Vay vay.
Bak ismi bilinmez ama tipi bilinir. Bu adamı herkes görse tanır.
Vay vay, beyimiz de gelmiş. Hoş geldin yürüyen cinsellik.
Hoş bulduk. Nasılsın Özgürcüm?
Ne haber?
İyiyim sağ ol. Sen nasılsın?
Ulan bu ne be, her hafta bir kız, her hafta bir kız. Hızına yetişilmiyor Burak.
Sadece Emin 16. ayın yeniymiş. Kirpiyet hoş geldin. <laughs> Harbiden böyle bu arada ya. Adam bir kaşar koyuyor, gözükmüyor kaşar ya.
Türkiye'yi tümden terk eder misiniz?
Türkiye'yi ben terk etmem çünkü Türkiye'yi ben seviyorum. Ama aslında ben yurt dışını terk ederdim.
Nasıl yani?
Mesela şimdi Türkiye'yi seviyoruz ama yurt dışını terk edemeyiz biz.
Vallahi ben bir şey anlamadım.
Ey uzu ha ne yapayım ha. Ne yapmamı bekliyorsunuz oğlum sabahtan beri? Bir durun lan.